Hepinize merhaba arkadaşlar sahipte. Bugün arkadaşlar Make More devam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir çekilmedim arkadaşlar. 12 milyon TL'miz var. Bir çekilmedim. Bir ne diyeyim işte, canım çekti, öyle çekilmedim yani, canım sıkıldı. Neyse. Arkadaşlar 12 milyon TL'miz oldu. Arkadaşlar şurada bir tane adamımız gitti yani, vardı ya. O kartop oynamaya gitmiş. Artık gitmiş yani. Ve seni alalım. Tamam. Seni fullleyelim. Tamam. Diğer insanlarımız nerede? Hı. Tamam. Hemen seni burada yapalım. Bakalım kaçıncı sayfaya kadar götüreceğiz. Bas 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 bas. Arkadaşlar burada mektuplarla gönder tabi işte, fotoğrafını gördük. Hemen alayım dedim. Evet, bakayım dedim. Ne diyeyim? Canım çekti, bir bakayım dedim. Kaç zamandır girmiyor mu buna? Ben şunu hemen 1 TL lazımmış. Hadi çalışın çalışın. Hediyeyi almayacağım. Canım istemiyor. Hemen. Bu kaç TL istiyor bakalım, 15 TL istiyor. Maksimum seviyeye çıkartacağım. İnşallah 1 TL gelir. He, 2 TL tamam. 1700 TL şuraya da basalım da. Daha da fazla yapalım. Arkadaşlar bu kalp yapıyor. Biz hatırlatayım dedim. Yani bunu ya hatırlatayım değil de bu kalp yapıyormuş. Ya kaç zaman geçti üstüne unuttum artık. Yani kaç bölümdür. Bas bas hadi. İnşallah tamam olur ya. Yok 1097 tamam. Yani o paraya kaçırdık bir de ya. Hemen ne bunları almışız. Yok 1 TL ile şey yapayım da iyi olur. 409 TL var. Yap şöyle. Hemen şunları yapalım. Bu bitsin. Yani iyi olur. Bu 1 TL istiyor.
İyi olur bence ama 8 saat bence ya. Yapacağım tamam, bir TL mi vereyim mi lan? Şimdi korktum ya. Lan can sıktı, geziniyor bile buralarda artık, ver bakayım paramı. Heh. Sen diğer 3 gün tamamlamamız lazım. Lan kaç gün geçti hala başaramadık şunları ya. Şuna fotoğrafını çek. Tamam. Çıkacak radyo çıktı, tamam. 10 saniyeliğine. 370 TL'miz oldu. Bu ne? He, görev. Tamam. 15 TL'miz oldu. Ve seni artık yani 20 seviye yapacağım artık yani. Ay bu değil. He. Oh. 90 milyon TL'miz var. Sonunda. Bas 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 bas. Hemen. Hiç korkma vallahi billahi. Anam para bitti. Ne ara bitti la bu paralar. Ama olsun, buralarda bitirdik. Ve seni yaptık ve bu kırmızı elmas üretiyoruz, tamam. Ve bakayım. Gene bunun için aynı mı istiyor? Evet 15. Gene fulllemek için. Ya 19 seviye yaptı ama. 19 seviye yaparsak anında 19 seviye yapmamız lazım bunu. Ama diğer zamanda yapacağız artık. 963 yapmamız lazım. Tamam. Ve bu çıktı hırsız kıyafeti. Ay, ah zor. Bu kaç TL'ydi? 1 TL tamam. İlk o 1 TL'yi vermemişim de iyi olmuş. Bas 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 bas. Tamam. Tamam. Hadi hadi. Ve çorba çıktı, tamam.
Canavar canavar daha fazla canavar öğretiyoruz. Ama bir işe yaramıyor. Kaç bölümdür bunu şey yapıyoruz ya. Kaç bölümdür valla. Sezon finaline öğretiyoruz ama. Hadi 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 hadi. Mr. B'miz oldu yani aramız oldu. Beyefendi arı olmayı seçmiş. Ne kızıyorsun? Allah Allah, kız mı dedim ben sana? Kız olduğun için. Hadi bakalım. Elf Redola ne biçim şey la bu? Ne biçim isimler bunlar? Daha fazla kalp. Bunları kimse vermeyecek. Veriyorum, tamam. Bas bas bas. Bakalım burada ne var. Bir tane robot al diyor. Ondan sonra bir tane daha Golden Duck. Tamam. Canavarlar niye ağzı açık onu anlamadım. Bas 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 bas. Ya bunu bitirmemiz lazım ya. Ben bunu bir şey daha erken biter zannettim ama bitmedi. Arkadaşlar ben bunu 8-10'a yaptırdım. Düştü yani 8-10'a. Daha fazla yaparsak 2 TL daha kazanırız. Ve bunu alma şeyimiz oldu. Hediye yanlışta bastım. 20 saniyede bunu yapalım. Hadi kendinden yapsın hadi, sonuçta bir işe yaramayacak. Sadece adımı hızlandırmaya yarıyor. O kadar. Başka yaptığı yok. Hadi biter misin? Tamam. Ne kadar para verdi önemli değil. Çünkü neden yavaş? Ben seni tutmak istiyorum, istemiyordum ki. Şöyle. Hop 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 hop. E bakayım bir TL. Dur paramı kaçıracağım dur. Tamam bir TL buraya ver. Şansa bak. Benize vereceğim bak. Niye versene vereceğim. Pislik. %1000. %1000 lira. İlk defa gördüm hala.
Günün çalışası Mr. P. B yani Mr. P değil. Brawl Stars mı yazabilir? Hadi 500 yapabilirsin. 500 bin TL'miz olabilir. Oldu bile. 623 TL'miz bile oldu. İşte böyle para olunca daha iyi oluyor. Hadi sen şey yapacağım ben. Daha fazla çalış. Daha fazla trap. Neyse. Asma adamı bile çalışıyor artık. Neyse arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Bu da çok kısa oldu. 10 dakika. İlk defa herhalde 10 dakika yaptık yani süre. 10 dakika süreyle yaptık. Neyse. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.